Şimdi bir tane karabaş indirdik. Genç bir yavruya benziyor. Bakalım. Telefon da içerideydi. Gidip hemen getirdim. Bakalım duruyor mu? Ey, ey, ey. Gel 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 gel. Ha şurada bakın. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bizim kuşlar götürüyor. Kuşun ağzı açık kalmış zaten. Gel. Şu ben kepçeyi bir gel gel. Kepçeyi bir yanıma alayım da. Ne olur ne olmaz. Şuraya koyalım. Gel. Ne yaptık lan kuşu? Gel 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 gel. Kuş da görükmüyor. Gel. Gel gel gel. Evet, kuş yukarıda, ben gördüm kuşu da. Gel. Bunlara bugün az yem vereceğim. Dün bunlar beni mahvetti. Bunların yüzünden bir tane Galaça dönekten oldum. Bir de arka tepe Trakya vardı, bir tane geldi. Bir tane kırmızı yakalamıştım. Kosova. Onu yakalarken çok yem verdim bunlara. Kuş ya burnumun ucuna geliyor. Bizim bu arkadaşlar hiç bize bakmıyor bile. Gel. Şunlara bak. Hiçbiri de gelmiyor. Sanki toklar. Açlıktan ölüyor şerefsizler. Gel gel. Bir de alışmışlar ya, tavana da yem atıyorum ya devamlı. Bekliyorlar ki tavana yem atayım. Gel gel gel. Yok abi, sizi doyurmayacağım. Kaçak da olsa size yem mem yok abi. Dünkü hatayı bir daha yapmayacağım. Bunları doyuruyoruz aga. Ondan sonra var ya, hiçbiri o çanakların oraya yatıyorlar, gelmiyorlar. Tamam. Şimdi şurada oturuyorum ya, ayağa bir kalksam hepsi kalkıp gidiyor. Evet, kuş şuraya gelmiş. Bakın şu tam şu kenarda. Şimdi şöyle az bir şey cebime yem alacağım. Gel gel gel. Ya bakın geldim. Gel. Az bir şey yem alacağım. Genç bir kuşa benziyor. Zaten rüzgar sayesinde geldi. Gel. Heh, aşağı indi. Şimdi şunu bir kapatalım. Gel gel gel.
Tamam, şu yukarıda da poşet uçuyor. Poşete bakıyorlar. Rüzgar var ya çok bugün. Gel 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 gel. Nerede bu kuş? Gel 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 gel. Kenarda bir gene arkaya gitmiştir. Görükmüyor ki. Gel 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 gel. Orada kuş arka tarafta. Şimdi ben bu ayağa kalksam kepçeyle bunların hepsi ürkecek. Gel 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 gel. Benim buranın da bir şey işte kötülüğü var. Gel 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 gel. Karabaş güzel. Hızlı uçuyor. Genç bir şey. Çok bugün rüzgar var. Dedim çıkayım dedim. Kesin rüzgarda bir şey olur. Bir baktım ileride uçuyordu. Kuşları dürttüm getirdim. Şu ileride büyük bir spor salonun üstüne düştü oraya. Ondan sonra gelirken aldık aşağı. Şimdi bu kuş nerede? Nerede? Görükmüyor. İşte tepeyi de göremiyoruz ki. Bakayım bir durdurayım şunu da. Karabaş kalkıyor zırt pırt gelmiyor artık kaçak. Uyanık. Az önce kalktı. Gitti arkaya geri geldi şimdi. Bu sefer de o yan taraftaki binanın oraya indi. Bakalım gidecek mi, kafayı toparlayıp. Genç kuş zaten, yavru belli. Ha tabii yerine benzetmedi mi gider. Bakalım. Kısmet.